Evet dostlar, kanalımızın ilk videosuna hoş geldiniz. İlk uzun video, normalde hep short çekiyorduk.
Aynen short.
Bugün klasik, herkesin yaptığı en kolay içerik olan tıkınma videosu.
Yiyoruz.
Kaç tane?
İnşallah sizler sayesinde izlenmesi de en yüksek olan.
40 tane yarım lahmacunumuz mu var?
40, evet. 40 tane.
40 tane.
3 tane insan dışı varlık. Bu gerçi insana döndü.
İnsan dışı varlık sensin.
Evet.
Ben döndüm he.
Eskiden şeydi, sen aşırı yiyordun.
Ben
Bu insana döndü.
İnsana döndü aynen.
şu an
Ya Allah,
Şöyle başlayabilirsin.
yiyemeyeceğim diye korkuyorum.
Bismillah, Allahu Ekber.
Nasıl yapayım ya? Ver.
Bunlar acılılar he.
Beyler, bu video tutarsa ne düşünüyorsunuz?
Bunlar acılı. That's acılı boy.
Bu içeriklerin devamı gelir mi sizce? Sadece yemek.
Ben yerim.
Bu video tutarsa yemeğe devam.
Yemeğe devam da sonumuz bizim arkadaşlar nasıl obez olduk videosuna dönmesin.
<laughs> Olmayız. Biz spora gidiyoruz. Gelmeyenler düşünsün kardeşim.
Aynen öyle kardeşim.
Hele yaprağım sanki bilerek gelmiyorsun.
Beyler küfür yok, küfür yok.
Etmedim ki yaprağım dedim. Ayıp. Saramadım da ya onu.
Teşekkürler.
Bu adam bu lahmacunu yapıyor.
Dayı işini biliyor da benim hıçkırık tuttu.
Ne tuttu?
Hıçkırık.
Gel.
Gitti lan.
Ben götürmeyi biliyorum. Bir tane şabalak atayım.
Şöyle bak. Yaptığın zaman geçiyor. Eskiden Yumurcak TV'de görmüştüm kanki.
Belli.
Lahmacunu benim gibi içine hiçbir şey koymadan yiyenler burada mı? Hepinize selam olsun.
Bu salaklar yani. Pardon, özür dilerim.
Bir şabalak hak ettin. Küçük şabalak. Yarım ton.
Yemek masasında, yemek masasında.
Tamam, yemek.
Yemekten sonra tatlı niyetine.
Su içerken yılan dokunmaz ama ben dokunurum.
Niye sen yılan değil misin?
Evet. Benim.
Ayı bu.
Kaçıncı yiyorsun Ege?
Bilmiyorum, saymadan yüz işte.
İkinci yiyor, ben sayıyorum.
Adamın lokmasında gözüm mü var piç?
Ben doydum.
Çak kardeşim.
Beyler cheers.
En kötü yemeğimiz böyle olsun. <laughs>
İnşallah.
Böyle de olmaz.
Kendi esprisine gülen adam biliyor musunuz siz?
Ha, kimse girmiyor. O dayıyım diyor.
O ben.
Bak ikiye sarıp
Palyaço hikayesindeki palyaço da benim.
Aga be.
düşme.
O hikayeyi izleyicilerimize anlatır mısın?
Palyaçonun hikayesi mi?
Hı hı.
Bir gün bir palyaço varmış. Herkesi güldürüyormuş.
Ama o ses tonuyla anlat.
Hikayeyi tam hatırlamıyorum, biliyor musun? Sen hatırlıyorsan tam anlamıyla anlat.
Bir gün bir palyaço varmış.
Ben bilmiyorum.
Herkesi güldürüyormuş. Sonra bir gün birine gitmiş, demiş ki ben demiş çok mutsuzum. O demiş ki şöyle bir palyaço var, git o seni güldür, demiş ki o palyaço benim.
Recep abi! Bizi Ketenpere'ye götürdüler. Recep abi miydi lan o?
Acı mı bu?
Vefa abi.
Abi abi.
Acısı versene.
Ah, doya doya istemediğin kadar.
Bunun bir de neyi var biliyor musunuz?
Acısızın içi mi az bana mı öyle geliyor lan?
Hayır. Acısız acılı değil.
Ekstra isot var içinde.
Bu arada duydunuz mu? Acısız acılı değil dedim ben az önce.
Var amına koyayım. Domates yiyelim ben.
Muhabbet kuşuna da lahmacun verelim mi kanki, yer mi?
Bizim çapkını biliyorsun amına koyayım.
<laughs> Muhabbet kuşuna veriyormuşuz lahmacunu. Urfalıyım ezelden başlıyormuş söyleme.
Bu arada lahmacun Urfa'ya özgü bir şey değil.
Antep mi yoksa?
Evet.
Ege sen benim çapkını hatırlıyorsun değil mi muhabbet kuşunu? Ola bile içiyordu amına koyayım.
Hmm. Öldü mü la o?
Öldü. Ben askerdeyken ölmüş. Annem bana söylemedi üzülmeyeyim diye.
Üzüldün mü?
Hayır.
Benim de dedem askerdeyken rahmetli olmuş, bana söylemediler psikolojim bozulmasın diye. Askerdeyken zaten psikolojim bozuk, daha ne kadar bozulabilir diye düşünüyorum.
Annenin babası mı?
Hı hı.
Hmm.
Aramızda gitmeyenler var anlamaz.
Bir dakika.
Arkadaşlar veriyorsunuz 180 bin lirayı, gitmiyorsunuz. Bu kadar basit.
180 bin lira para değil zaten.
180 bin lira eşittir 18 bin lira.
Verir miyim vermem.
Hı?
6 ay için zaten, 6 ay için ben de vermem.
Verir miyim vermem. Çünkü gitmem.
Ama çalışma şekliniz benim gibi ise sike sike vereceksiniz. Yani şey zorla.
Avukat da olsam vermem.
Saç uzatmak da mesela.
Kanki şöyle avukatlık bir durum yok. Bu işte piyasada değilsen bittin. Aha bak buna sor.
Beyler bu niye bitmiyor?
Bilmiyorum.
Bu arada bana gayet bitiyor gibi geliyor ama dur bakalım.
Bitmiyor.
Şu an düşünüyorum acaba bunun editi var ya. Uzun sürer bu arada.
10 dakika. Telefondan yaparım.
Siktir lan bilgisayar. Ay bilgisayar.
Ben ne merak ediyorum biliyor musun?
Ha.
Bu yemek videolarında onca masayı dolduruyorlar.
Hı. Hı.
Kesme aralarında kenara koyuyorlar mı acaba?
Şunu şöyle alıyorlar.
Zannetmiyorum bu arada.
Yapıyorlar.
Tuna tavus yapmıyordur amına koyayım.
Ha.
Oğlum Tuna insan mı yapsın?
Onu şey bir videoda konuşuyorlar da insan YouTuber ol adı ben diyor YouTuber'ım diyor, gene de diyor ki <laughs> gene de diyor şüphe ediyorum insanlardan diyor, amına koyayım diyor.
Orkun diyor işte onu.
<laughs> He, o videoda o diyordu değil mi?
Orkun ve Tuna'nın videosu aynen.
Ne abur cubur videosunda diyor değil mi?
Hı-hı.
Hı.
Dedim doğru söylüyor amına koyayım. Ben de yani şimdi mesela yapıyoruz yiyoruz ya. Belki de yapıyorlar diye düşünüyorum amına koyayım ama biz yapmıyoruz şu an mesela. Gerçi hayır.
Hayvan.
Bu arada siz Tuna Tavus'u yemek videolarından tanırsınız. Ben daha eskiden tanıyorum.
Yo, ben spor videolarından tanıyorum.
Ben daha da eskiden 2012-2013 yıllardan bahsediyorum.
Wolf Team'den mi tanıyorsun kardeşim?
Evet. Evet kardeşim.
Demek ki bir tek sen tanımıyormuşsun, gördün mü?
Sen hiç Wolf Team oynadın mı?
Tabii lan. Biz Wolf Team'i ne zaman oynadık biliyor musun?
Siz oyun ben.
Wolf Team olduğu zaman oynadık ama.
Biz de o zaman oynadık kanki.
Şimdiki gibi o değil yani.
Ama ben sana bir şey diyeyim mi? Wolf Team kanki her zaman pay to win bir oyundu. Her zaman. Aslında hani Wolf Team'in Wolf Team Prime döneminde de pay to win'di.
Kardeşim şimdi 120 liraya bütün seti düzüyorsun. Ben oynadığımda 7 liralık aldığın zaman oyunun içinden geçiyordum.
Kanka o zaman 100... Tamam kanki 7000 lira, 7 liraya 5000 nakit alıyordun. Aynı şeyi ben de hatırlıyorum. 5000 nakit.
Tam OG setleri vardı oğlum.
Kaç bin nakit hatırlamıyorum da yani bir
5 liraya
Ne
başlangıç paketi.
satılıyordu.
setleri?
OG setleri vardı, 5 liraya satılıyor.
OG seti diye bir şey yoktu. OG seti şimdi gelmeye başladı. Önceden OG seti diye bir şey yoktu.
Hayır hayır bak. Başlangıç bir dur amcık.
Dövme setler be ya.
Başlangıç paketi diye bir şey vardı 7 TL. Bir haftalık buz kurt falan veriyordum.
Falan Silver, Buzkurt, Deagle Gold.
Onu aldım mı içinden geçiyordum server'ın ben komple.
Kanki önceden bu kadar karaktere ihtiyaç yoktu.
Sonra
El vericin varsa kraldın.
şeyler çıkmaya başladı. Ne o? Christoph Smith falan çıkmaya başladı.
Kanki ateş... Tamam işte bak en prime dönemi o zamandı. Christoph Pedro olduğu zaman.
Heh.
Ateş Barut çıktı. Bir ara oyunda aşırı derecede hile oldu zaten. O hilelerden Ateş Barut'tan sonra da sıçtı oyun. Şu an iki tane kamp var. Birinde oynanıyor mesela. Ben oynuyorum akşamları.
Siz Wolf Team oynarken biz Metin 2 Knight oynuyorduk.
Aranızda Wolf Team oynayan varsa VS'ye beklerim çocuklar.
Ben Knight Online'ı Wolf Team Knight Online oynarken ben Wolf Team diye bir şey yoktu dünyada. <laughs> Koyayım, anladın mı?
Ben kendimi bildim bileli MMO oynuyorum oğlum.
Wolf Team 2009'da çıktı kanki.
Acısız ver lan bana birkaç tane.
Tamam ben 2004, 2005, 2006 yıllarında oynuyordum o Knight'ı.
Al. Acısız ver.
O zaman evet.
Ver birkaç tane ver.
Wolf Team yoktu o zaman.
Acılar güzel değilmiş. I don't like this. I like this.
Size bir şey diyeyim mi?
Ben yoruldum.
Zamana yaymak zorunda kalacağız. Haşırt diye bitiremeyeceğiz bunları.
Ben birazcık şişmeye başladım ufaktan.
Hamur çünkü.
Hadi ya.
Allah Allah. Ben de reçelden yapıyorlar zannediyorum.
Damn.
Ne? Banlanacağız oğlum, yapma.
Oğlum yeter, acılı istemiyorum ya.
Ben acı yiyorum.
Yemin ederim bunun çıkışı var bir de yani.
Oğlum acı acı değil bu arada. Neyin çıkışı olacak ki ben onu anlamadım yani.
Kardeş.
Hı hı.
Acı olsa çıkışı olur, acı değil ki.
Ne?
İsot'un çıkışını ben göreceğim sende.
Ya isot acı değil geri zekalı. Siz Urfa'daki isottan mı bahsediyorsunuz?
Arkadaşım.
Urfalıyam.
Bir makat yanışı olacaktır.
Arkadaşlar bu videoya beğenip like atıp abone olursanız bize maddi, manevi, maddi daha çok destek olursanız bu videoları orijinaliyle çekeriz. Yani atıyorum Urfa'ya gidip Antep'e gideceğiz.
Ne diyeceğiz, ne diyeceğine, deyip demeyeceğine, hiçbir şeyine bilmeyeceğine.
Ben şey bilmiyorum. Biz Urfa'ya gidip bu lahmacunu yemeyiz, üşeniriz.
Sence?
Hı hı.
Bak kalağım akmaya başladı. Neden? Acı.
Keşke acıyı daha az yaptırsaydık amına koyayım. Bu acıymış.
Kaç tane yaptırdınız acaba amına koyayım ya? 20 tanesi mi?
Oh.
20-20.
Evet 20.
Allah kahretmesin.
10 tam 20 euro. Ayranlar bitiyor. Ayranlar bitiyor, bunlar bitmiyor.
Bu hayattaki en büyük korkun ne?
Yok.
Senin?
Yok.
Benim ne söyleyeyim mi?
Ne?
Ayranın bunlardan önce bitmesi.
Yani en büyük korkum derken korku olarak şey korkma, endişe korkusu mu yoksa normal bildiğin mezarlıktan geçerkenki gibi bir korku mu?
Hayır hayır, herhangi bir şey.
Yani çocuğumu kaybetmek, ailemi, karımı, anamı, babamı yani.
Yok. Bende hiçbir bok yok. Korkum olsa zaten kalkıp buraya gelmem.
Bu arada Can Bursa'dan geldi. Pezevenklerin elinden aldık kendisini.
Pezevenkler değil. Arap emperyalist güçlerin elinden aldık geldik.
Şimdi o kadar derine girmeyelim malum. Bu video şimdi bir de patlarsa yarın bir gün kelepçeli görüntülerimiz gelmesin yani, anladın mı?
Video patlarsa dedikten sonra gelen 100 izlenmeyi gördükten sonra
Maksimum beni alırlar.
Oğlum bak beyler, o kadar para verdik bari like atın da çıksın yani.
O Allah Kur'an çarpsın 1200 milyon para verdim buraya.
Hakikaten 1200 milyon nedir ya?
1200 lira kanki aynen.
1200 lira.
50 lira tanesi.
Kanki ama normal ya.
Tanesi 50 lira.
Normal.
Değil be amına koyayım. 5 milyonu yediğimi biliyorum ben bunu.
Videonun maliyeti 1200 lira, getirisi 0 lira.
Bu terslikte bir işlik var beyler.
Hakikaten öyle. Ya baba şu nasıl 50 milyon ya?
Biz de şey diğer YouTuber'lar gibi ağlayalım. Arkadaşlar o kadar masraf yapıyor. Bir abonelik bir like be.
Vales gibi her like'a 1 lira kazanacağız inşallah.
Keşke öyle bir şey olsa. Orkun'la Enes milyoner oldu.
Beyler.
Gerçi zaten galiba milyoner şu an. <laughs>
Bir şey diyeyim mi?
Orkun'u bilmiyorum da Enes abi çok zengin.
Ben doydum deme.
Doymadım da. Biraz rahatlata rahatlata gitmek gerekecek gibime geliyor benim çünkü. Mide diyor ki şu anda. Senin diyor amını ecdadını sikerim.
Ne yapayım be bedevin?
Ben de diyor insanım.
<laughs> Ege kadını diyorsa.
Organım. Ben de organım diyor yani.
Bu arada arkadaşlar her şey sizin için. Normalde ben diyetteyim.
Yalan.
Kur'an çarpsın diyetteyim.
Akşamları 2 porsiyon tavuk yiyor.
Ama ızgara. Izgara yani normal değil.
130 kilo bench press'e çıkmak için yüklemeye devam.
Yalan, pilav üstü.
Ama bunda ne kadar protein vardır bilmiyorum. Bu şu anda yala yavrum yala. Yala yavrum yala.
Çünkü bugün ben çok ya.
Bugün ben çok da 130'a çıkmak için yani hedef ya. 120'ye çıktık, hedef 130.
Bir şey diyeyim mi?
Abi göğüsler göbekler önde gitmiyor şu anda hala. Ben o yüzden devam. Bak bu göğüs göbeğe geçmesi lazım.
Ben yiyorum ama kilo vereyim, nasıl olacak ya?
Metabolizmanı sikeyim. Metabolizmanı sikeyim.
Bilmiyorum abi.
A1, B1, C1, D2, L1, LF.
Stre? Stre?
Siktir lan.
Stre?
<laughs> Neydi? A1, L1, L2, L1 hasarlı. Abi bakmaya gerek yok.
Komple.
L1, L2 hasarlı.
Senin kaporta komple boyanacak.
Bu arada arkadaşlar bu video beğenirse bir dahaki soru cevap şeklinde yapabiliriz.
Yo.
Merhaba. Anneniz nereli?
Anam.
Amerikalı.
Anam.
Keşke.
Neyse bunu da sade yiyeyim artık. Yeter, şiştim amına koyayım. Domates domates.
Anamın ellerinden öper omzumda taşırım bütün Türkiye'de.
Şu an bunları hala bitiremedik ya. Acaba diyorum bunlar gerçekten bunları video altından böyle kenara mı kaydırıyor?
Hadi biz de kaydıralım.
Videoyu bitirdik arkadaşlar.
O sıra akşam önü de komple bekliyordu abi, bu kadar da yiyeceğiz amına.
Ben size 30 tane alın dedim ama amına kodum çocukları. Nasıl yiyeceğiz bunu?
Oh!
30 tane alın dedim size, gitmişsiniz amına koyayım.
Kanki senin karttan çektik ya parayı, hiç acımadık o yüzden, biliyor musun?
Ölüyüm ananı sikeyim. Midem bulandı.
Ben sana bir şey diyeyim mi?
Bir parmak atın gelin sırayla şöyle.
Ben size bir şey diyeyim mi beyler? Büyük ihtimal ben açmam.
Bir kusmaya mideye yer açılır mı?
Kusarsam bir daha yemem, bu bir. İkincisi, şu videodan sonra aralıksız bir 5 sene falan da lahmacun yemem galiba.
Ben yerim.
Ben yemem.
Ben bu videodan sonra galiba 2 gün yemek yemeyeceğim.
Ben de iki. <laughs>
Ah!
İçeriden beslen ananı sikeyim biraz da ya.
Ölüyorum.
Oh, biraz dinlenmem gerekiyor.
<laughs> Sikim yok oldu. Ver. Acısız ver.
<laughs> Şunların bir stikini yok edelim burada.
<laughs> Stick mi Minecraft mı oynuyorsun lan amcık? Senin masa var ya kanki. Yok. Limon da yok.
Önünü sikeyim, bunlar ne?
Ben çok uzak.
Tuna tavus. Biz 40 tane lahmacunu bitiremedik. Yardımına ihtiyacımız var Kanzi.
Yardım öyle değil, yanlış anlamaz. Sen 5 kilo lahmacun nasıl yedin bu usta? Bunun sırrını ver bize anasını satayım ya.
İnsan olmamak.
<laughs> İnsan olmamak değil, 2,5 kilosunu yok etmek.
Bu arada eğer bir gün konuşursam onu da soracağım bir yere denk gelirsem.
Travision Tuna.
Videoları diyeceğim ara vererek mi yapıyorsunuz, saate yayarak, yoksa diyeceğim bir oturuşta yiyorum, çünkü bir oturuşta yenmiyor amına koyayım.
Yenmiyor evet.
Yani şimdi mesela bunlar ara vere vere atıyorum, bir yiyorlar, bir 15 dakika muhabbet sohbet sonra devam, yer açılıyor mesela.
Kanka ama şöyle bir şey var, o bünyeden bünyeye değişir. Ben mesela
Böyle bir bünye mi olur amına koyayım?
şöyle şuna bir ara vereyim. Benim bugünkü öğünüm bitti. Ben akşam da daha bir şey yemem zaten.
Ben 10 dakika ara vereyim, devam ederim rahat bir şekilde.
Ben de derim.
Azıcık yemek borusunun açılması lazım. Yemek...
Yemek borusunda kalmıyor onlar. Midede kalıyor amına koyayım.
Ya bana burada coğrafya dersi verme bana.
Coğrafya dersi.
Şu an kanki midemde değil. <laughs> Böyle böyle dizilmiş durumda şu an buraya kadar.
Yemin ederim biraz daha zorlarsam kameraya kusacağım şimdi. Buradan swap diye saracağım amına koyayım.
Gözlerimden yaş geldi dur. Ah midem.
Beyler galiba bitiremeyeceğiz. Ve videoda bunu bitiremedik, dürüstçe söylememiz gerekir.
Arkadaşlar.
Bunlar bitmiyormuş.
Bunlar gerçekten bitmiyor.
Ara vere vere yiyeceğiz ya.
Ah.
Ama dediği doğru, para verdik. Ben bunları yarın büyük ihtimal...
Ben ona 1200 lira verdim, onları götümden içeri sokarım. Gene de bir vücuda sokarım onları.
<laughs> Şu an bir gözümde canlandı biliyor musun?
Aga şöyle bir durum var.
Ay ağladım bak.
Bak buna biz para verdik ya şimdi. Ben büyük ihtimal kendi istikakımı alır bunu yarın sabah kahvaltıda falan yerim büyük ihtimal.
Bunlar bugün bitecek.
Beyler. <laughs> Ara vermemiz gerek.
Götümden sokarım yine içine sokarım.
Ara vermemiz gerekiyor.
Siyasal İslamcılar gelmeden çabuk. Nimetle öyle denir mi?
Üf. <laughs>
Kur'an'ın neresinde yazıyor bunun günah olduğu? Sen ateist minibüsçünün hikayesini biliyor musun?
He, hapistekini mi diyorsun? Hmm.
Bir gün hapise girmiş adam. Bir tane minibüsçü varmış orada. Hep ateist diyorlarmış ona. Lakma adı ateistmiş. Demişler ki ona sen niye ateist demişler. Niye ateist diyorlar demiş aga. O da demiş ki kardeşim ben minibüsçüydüm. Bir gün arabanın freni patladı. Sonra ben arabayı motor freniyle durdurdum bir şekilde. Sonra işte ben durdurduktan sonra işte Allah bizi kurtardı, işte Kur'an bizi kurtardı, kitap bizi kurtardı hesabı. Adam da dönmüş demiş ki arkadaşım sizi Allah kurtarmadı, sizi ben kurtardım. Şoförlük yeteneğim kurtardı. Ya işte öyle olur mu sen işte dinsiz misin falan filan, aga alıyor boşa arabayı salıyor iniyor aşağı. <laughs> Herkes ölmüş otobüsteki.
Aga kral.
Onlar ateist diyorlarmış aga yani.
Şey 99 level bot.
Ama bu biraz da böyle yani, tamam Allah'ın yardımı gerekir eyvallah anlarım da. Kardeşim doktor orada anası sikiliyor 24 saat açık kalp ameliyatı yapıyor herif. Allah bizi kurtar. Ya biraz da adama saygı yani, anladın mı?
Hayır bak ben şimdi çok...
Teşekkür et git adama amına koyayım ya.
Hayır öyle bir durumda aga.
Ama Allah şimdi yorumlara Allah istemezse olmaz. Eyvallah tamam da adam bir emek veriyor yani, anladın mı? O adam emeği vermese ölecek amına koyayım çocuk. Emek veriyor adam, bir teşekkür et.
Bir şey diyeyim mi?
Tamam Allah'a da gene dua et ama git adama da bir teşekkür et yani.
Doktor açıp kalp ameliyatını çok zorlanıyor mudur bilmiyorum ama biz biraz sonra mide ameliyatına gireceğiz, doktorun belası sikilecek.
Bu arada harbiden benim mide Maxi Miles Black Card oldu.
Benim yok. <laughs> Benzetmeye bak ama.
Kaç tane var? 2, 4, 6, 8, 9 tane var.
Çok var.
Tam 30 tane alsaymışık yiyecekmiş. Ben size dedim.
Harbiden bak tam 30 tane alsak şu an bitmişti bu arada.
31 tane yemişiz. Şunu da sayarsak 30,5 tane yedik.
Mübarek sayı. <laughs> 30,5 ne ya?
Hadi 31 olsun. Hadi 31 olsun hadi.
Afiyet olsun.
31 olacak hadi 31.
<laughs>
31'e tamamlıyoruz.
Şu an burada beyler burada.
Harbiden burada bu arada.
Arkadaşlar ben şu an yarı öğürük bir şekilde yiyeceğim bunu.
Ben şu an ağzıma geliyor. Dur diyorum kaç geri. Geliyor dur diyorum kaç geri.
Geliyor gidiyor.
Ağzımda eşek gibi geveleyim onu bir saattir. Ya bu geveleyim. Normalde bak videonun başlangıcında şu an böyle.
Eşek gibi. Hayır bak videonun başında siz de göreceksiniz. İlk ısırıklar şu şekil, şimdi şöyle. Ben niye ısırıyorum bunu ya?
Geviş getireyim 2 saattir bir şey yutamıyor.
Bak bakma sikerim ben abi, kusacağım zaten. <laughs>
<laughs> Dur amına koyayım. Zaten ağzımda.
2 dakika mola. Vallahi billahi mola.
Beyler ben daha fazla yiyemeyeceğim.
Ben de yemeyeceğim.
Delikanlı gibi.
Ben delikanlı gibi arkadaşlar.
Bizim limitimiz 30'muş abi.
30 10'a kadar.
Bu arada dipnot.
Of.
Ya da çok aşırı dipnotu sonra gelirsen. Çok aşırı derecede very very aç değilim yani, anladın mı? Belki de ondan bir tık.
Ben kahvaltı yapmadım sabah.
Çünkü dün gece 4'te gene kalktım.
Evet. Sayın gerizekalı.
Bir de dün bak. Dün akşam yemek yedik. Sonra seninle beraber 1,5 gene pilav yedim.
Yedik.
Sabah bugün kahvaltı yaptım. O yüzden belki bir tık da. Yani ben belki de şu an kahvaltı etmemiş olsam bir 3 tane daha gömerdim.
Ben yapmadım.
Şimdi sana yaptığım bir gerizekalı söyleyeceğim. Sen ne yedin yavrum?
Limon sıktım ağzıma.
Yok, lahmacun yedin değil mi?
Evet.
Sonra ne yaptın?
Ne yaptım? Saçlarıma sürdüm. Alırız bir duş be kardeşim. Çok mu zor ama evdeyiz. Kaan'ın şampuanları vardır hemen.
Ben tıkandım. Seni şampuanlamadan
Şampuanlamadan yağlamazsa.
Onu şampuanlamadan ya.
yağlamazsan. Amına soktumun kafiri.
Evet arkadaşlar, bu videonun artık sonuna geliyoruz.
Bitmiyor.
31 tane yedik.
Bitmiyor.
40 tane yiyemedik. Varsa bir yiğit arkadaş 50 taneye tamamlayacak. Bunu 4 kişi yiyelim.
Arkadaşlar Edirne merkezdeyiz. Bize aynen öyle.
Ciğer de yiyebiliriz bu arada. Ciğeri bu arada löp löp sokuyum. Ama bu hamur işi olduğu için.
Hayır şöyle ama kanki ciğer sıcak olduğu için o anki sıcaklıkla o kadar yiyemezsin ve ciğer bayar bu arada. Lahmacun daha hafif gibi ona.
Vallahi ben geçen Sorcan'a 1,5 ciğeri lapur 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 indirdim hemen 2 dakikada. Yani bir 5 tabak ciğeri çok rahat gömerim diye düşünüyorum. Ama ekmek yok onda, ekmeksiz bir şekilde.
Yok.
Bu da şimdi bunlar hep hamur işi.
Ama tek ciğer çok pis bayar bence.
Mide şu an böyle oldu amına koyayım.
Mideye veriyorum, ben dik duramıyorum, yandırıyorum fark ettiysen.
Şu an biri karnıma yumruk atsa yemin ederim var ya dişlerimle ağzına. <laughs>
Abicim ben
Evet arkadaşlar, 1200 liranın hatırına ziyan olanları tabii ki de gideceğiz. Çünkü köpeklere, kedilere burada kapının önünde var birkaç tane bizim karabaş.
Yok lan, akşam yeriz.
Çomar var bir tane, bir tane kara kedi. Onlara vereceğiz, saçınızı tutacağız böyle verirken.
Akşam yeriz.
Hayır hayır, hayvanlara da biraz iyi. Ne? Hep kendine, hep kendine.
Aynen öyle.
Akşam yeriz.
Bu videoyu veganlar izliyorsa ne yapacaksın?
1200 liranın hatırına bir abonelik, bir abonelik.
Veganların hatırına da bir tane domates yiyeyim amına koyayım.
Abonelik.
<laughs> Bir abone, bir abonelik, bir like yeterli.
Bunu kes mesela. Abonelik.
Yorum yorum.
Ha yorum.
Yorumlarda Can'ın ve Kaan'ın ne kadar iyi bir yiyici olduğunu da yazabilirsiniz.
Bu arada dipnot.
İzlediğiniz dipnot vardı, dipnot vardı.
Bir saniye dipnot. Sözümü kesme sikerim belanı bak.
Var mı? Hareket yapma, kalağa geliş.
Dalağını sikerim ha.
Ege arkadaşımız dedi ki 30 tane alın dedi. Biz lahmacun 50 lira olduğunu duyunca 40 tane aldık.
<laughs> Keşke almasaydık.
Evet keşke almasaydık. Ama bir de şu yandan bakalım.
Kardeşim şöyle düşün. Orada Yüce Rabbim sana dedi ki al sen 40 tane 10 tanesini hayvanlara ver. Belki şu an burada Karabaş akşama kadar ekmek yiyemeyecekti. Ona nasip oldu.
Evet.
Doğru mu?
Ve Karabaş lahmacun yiyecek amına koyayım yani anladın mı?
Aşağı bak Karabaş.
Evet. Aa, harbiden Karabaş'ta taşağı var.
Karabaş'taki kanat aşağı bak.
Karataş. <laughs>
Kara değil.
Evet dostlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Tuvalet sırası kimden başlıyor?
Benden başlamıyor. Ben şurada birazcık nefesleneceğim. Bir de düşünsenize beyler. O videoyu onu kaydetmemiş, onu kaydetmediğini düşünsene be.